Mektebe yalnız gitmek istiyorum. Gülşah gelmesin.
Neden oğlum?
Babam da dedi ya, ben kocaman adam olmuşum artık.
Sultanım.
Gülşah git. Ben mektebe yalnız gideceğim.
Olur paşam, öyle yaparız. Sultanım, size bir şey söyleyeceğim. Ayşe Hatun ölmüş. Boğazını kesmişler.
Ne?
Ne olmuş?
Duydunuz mu sultanım? Ayşe Hatun'un boğazını kesip atmışlar. Herkes Hürrem'den şüpheleniyormuş.
Pargalı gideli haremde olanlara bak.
Ayşe Hatun'un öldürülmesi çok ürküttü hepimizi.
Mustafa'm duymadı inşallah.
Aman hiç yapar mıyız? Aksine yanında bahsi bile geçmiyor. Validem kim yapmış olabilir?
Bulunacak elbet o katil. Benim yuvamda bir iblis barınamaz. Çabuk söyle daye, ne öğrendiniz?
Haremde konuşmadık kimse bırakmadım. Cariyeler dün çıkan bir tartışmayı söylediler. Hürrem Hatun herkesin içinde Ayşe ile münakaşa edip tehditler savurmuş. Seni öldüreceğim demiş. Sümbül Ağa Nigar Kalfa da şahit olmuşlar.
Ben de dün geçerken birazına şahit oldum münakaşanın. Sultanım, en yakını Gülnihal'e bile neler yaptığını gördük. Ayşe Hatun'a da yapmış olabilir.
Gülnihal ne diyor? Korkusundan konuşmadı mı yoksa?
Hürrem Hatun onu ve hizmetindeki cariyesini yanından kovmuş. Gidin, yalnız kalmak istiyorum demiş.
Benim kalbim, hissiyatım, gözyaşım hünkârımın umurunda değilmiş. Bugün idrak ettim.
Böyle söyleme lütfen. Hünkârımız senin için en doğru kararı verecektir.
Mahidevran kararını verdi. Anlasana. Beni yok saydı. Razıyım. Yeter ki İbrahim'in canını bağışlasın.
Hürrem'in ağzından mı duydun? Yani gidiyor mu buradan?
Sultanım vallahi duydum. Ağlıyordu. Sümbül Ağa'ya dert yanıyordu. Hünkârımız emretmiş.
Allah'ım sen ne kadar büyüksün. Hünkârım da sonunda onun nasıl bir yılan olduğunu anladı. Benim hemen validemin yanına gitmem lazım. Hürrem belasından kurtulduk.